Ben Alparslan Turan, Kayı Boyu Domaniç Kültür Dernek Başkanıyım. Bir önceki programımızda Mızıkçamı'nın sunumunu yapmıştık. Bugün de Mızıkçamı bugünlere nasıl geldi, bunu anlatmak istiyorum. Mızıkçamı bugünlere gelmeden çok geçmişi olan, çok derin yaraları, çok derin şahitleri olan güzel bir çam ağacı. Profesör Doktor Avni Domaniç. Profesör Doktor Avni Domaniç bir tıp doktorudur. Kendisi Kayılar döneminde Gemlik Mudanya taraflarında gönderilen beylikler, birlikler tarafında o bir aileye ait olduğunu biliyor ve araştırmalarında kendisinin aslında bir Kayı torunu olduğunu ve araştırmalar yapmaya başlıyor. Kendisi bir tıp doktorudur. Kayılar dönemine ait olduğunu hissettiği günden itibaren bir takım araştırmalar yaparak Domurköy'e geliyor. Ve Domurköy aslında bu bölge, Mızıkçamı'nın olduğu bölge Karakeçili Yörüklerinin toplanma merkezi olarak bilinen bir bölgedir. Ve burada bir ağaç olduğunu duyuyor ve bu ağacı araştırmaya başlıyor. Köylülere soruyor. Profesör Doktor Avni Domaniç Domurköy'de kutsal sayılan bir ağacın olduğunu öğreniyor. Köylüler tarafından kutsal olarak bilinen bu ağaç aslında köylüler biliyorsunuz orman açaraktan ormanlarda tarlalar yapan kişilerdir. Ve bu ağaca hiç dokunmadıklarını görüyor. <clears throat> Profesör Doktor Avni Domaniç şunu soruyor. Ya ağaçları kestiniz, bu ağacı niye kesmediniz? Köylülerin söylediği şey şu. Bu ağaç bizim için bir kutsaldır. Bu ağaca Osman Gazi'nin beşiğinin kurulduğu, Haymana bu ağaçta Osman Gazi'yi büyüttüğü ve bu bölgede büyüttüğünü söylüyor. <clears throat> Ve bu ağaca biz dokunmadık. Bu ağaca dokunanların aslında bir takım rahatsızlıklar yaşadığını ve bu ağacın bu seneye kadar gelmesinin sebebi, 1987 yılına kadar gelmesinin sebebi aslında kimine göre metafizik denir, kimine göre tılsım denir. Kendini koruduğuna inanmış köylüler. Yani şimdi birisi alıyor bu ağaçtan götürüyor evine, evinde rahatsızlık geçirebiliyor, hastalık geçirebiliyor, evi yanabiliyor gibi hikayelerle bugüne kadar bu ağaç gelmiştir. Profesör Doktor Avni Domaniç de bu ağacın 1940'larda buralara gelip araştırması sonucu ve son döneminde 1987 yılında rüzgardan yıkılana kadar bu ağacın araştırmasını yapmıştır. Bu ağacın bugünlere gelip bu şekilde koruma altına almasının sebebi Avni Domaniç'tir. Ve aynı zamanda bir dönem belediye başkanlığı yapan ve o dönemde bizim köyümüzde ilkokul öğretmeni olan İbrahim Önder hocamız, benim de ilkokul öğretmenimdir. Bu işi takip edip Avni Domaniç'le beraber ortak çalışmalar yaparaktan bu ağacı bugüne kadar böyle koruma altına aldırmış değerli insanlarımızdır. Ve bu değerli insanları da mümkün olduğu kadar yad etmek gerekir, anmak gerekir diye düşünüyorum.
Ve bir gün burada biz Sayın Avni Domaniç'in ölüm yıl dönümünde kendisini burada anmayı düşünüyoruz. İleriki bir dönemde 2010 yılında 10. ayda vefat etmiş kendisi ve 103 yaşında vefat etmiştir. Aslında yani birçok şeye şahitlik etmiş bir insanı ve bugünlerde bu ağacı bize kazandıran insanı bizim kazanmamız gerekir. Tekrar anmak için onun için de bir program yapmayı planlıyoruz.